Herkulnagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Allahümme ec'alni ahşâk keenne erak. Allah'ım bana öyle bir gönül ver ki diyor, seni görüyor gibi haşyet içinde sürekli ürpereyim. Milletçe bizim yitirdiğimiz şeylerden bir tanesi de odur. Haşyet hissimizi yitirdik. Izdırap hissimizi yitirdik. Izdırar durumunun farkında değiliz. Aslında ızdırapla ızdırar bunlar ikizdir. Biri içinde sürekli olmasına gerektiği şeyler karşısında acaba bana mı takılıyor yoksa benim gibilere mi takılıyor? Bunca zamandır arkasından koşup durduğumuz şeyler bir türlü olmuyor. Devletler muvazenesinde muvazene unsuru olma konumunda, geçmişindeki dantele üzerine esas işleyeceği şeyleri işleme konumunda bulunan bu millet neden belini doğrultup da muvazene unsuru olamıyor? Izdırap, bunun ızdırabıyla vardır inşallah içinizde, toplumun içinde deli gibi kalkıp sabaha kadar koridorlarda dolaşan insan. Neden millet belini doğrultamıyor? Neden gözümüzün içine baktıramıyoruz? Neden dünyada kararlar alınırken bizim reyimize de müracaat etmiyorlar? Biz o devleti aliyenin evlatları değil miyiz? Biz Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Şecere-i Numaniyesi içinde destanlaşan bir millet değil miyiz? Maddi manevi değerleriyle, ruh ve mana kökleriyle, ruh ve mana kökü böyle sağlamsa, onun üzerinde ne söğütler ser çeker. Evet, ızdırap ve ızdırar ikiz bunlar. Yitirdiğimiz şeyler bunlar. Izdırar sebeplerin Bir tamamıya sukut etmesi demek. Çaresiz kalma. Kendini kuyu dibinde hissetme. Değişik vesilelerle ifade edildiği gibi insan bazen kuyu dibinde olur da fakat kuyunun dibinde olduğunun farkında değildir. Orada neşet etmiştir. Kuyu dibine göre gelişmiştir. Bütün fiziki yapısı, anatomisi, fizyolojisi ona göre oluşmuştur. Bu açıdan da orada bulunmayı tabii gibi görebilir. Bir millet böyle bir şeye maruzsa bu onun maruz kaldığı en büyük bir Allah belasıdır. Kuyunun üstünü bilemiyor demek. Ovayı, obayı bilemiyor. Çukurda neşet etmiş, çukurun adab ve erkanına göre bir hal almış, bir deformasyon görmüş. İyiyi, güzeli sezemiyor artık. Bu çukurda bana yeter diyor. Evet. İşte onu hissetse ben bir çukurdayım. Hazreti Yusuf gibi kuyuya atılmışım. Yunus bin Metta gibi balık tarafından yutulmuşum. Eyüp vari Allah'ın binlerce salat ve selamı insanlığın iftihar tablosunun ve sonra onların üzerine olsun. Tepeden tırnağa yara ve bereyle male mal bitap düşmüşüm. Bir ızdırar haliyle çaresizlik, bütün bütün sebepler elveda edip ayrılmışlar. İşte o zaman o müsebbibül esbaba teveccüh eder ızdırar diliyle. Izdırap en önemli bir duadır. Onun kardeşi, ikizi. Yumurta ikizi olmasa bile ikizi yani bunlar. Yumurta ikizi diyemeyiz, onlar birbirine tam benzerler. Bu ona benzer de tam o değildir. O da ızdırap sürekli. İnsanlığın iftihar tablosu bildiğiniz gibi o ızdırapla hem tadil edilir ızdıraptan dolayı hem de takdir ve tebcil zımni olarak yapılır. Neredeyse kendini öldüreceksin. Bu insanlar inanmıyorlar diye. Kalbi ve ruhi hayata yönelmiyorlar diye. Cismaniyetin mahbesinde yaşıyorlar diye neredeyse kendini öldüreceksin diyor. İki yerde açık net فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ diyor. İşte bu da ızdırap, onun ızdırabı. Ne yapsam, ne etsem. O Hira sultanlığına çekilmesi böyle bir ızdırap sonucudur. Demek ki o güne kadar biraz yaşı, başı gençti, dinçti. İçine atıyordu onları. Oradaki o manevi immün sistemi hazmedecek veya o şeyleri aşabilecek mahiyetteydi. Veya içimde, içinde o türlü ızdırapları eritecek manevi enzimler vardı.
Fakat kırk yaşına geldiğinde artık o Memalik-i Harre'de o dönemde bir insan altmış yaşında gibi olabilir. Bakmayın şimdiki rahat ve keyfinde yaşayan insanların uzun yaşamalarına. Öyle değil yani. Bir soğuk suya ulaşmak için bile küplere koyuyorlar, sızdıran küpe. Gece onu dışarıda bırakıyorlar. Azıcık soğuyor da soğuk su içiyorlar. Onun için hani deniyor ya, mai barit, Allah'ın büyük bir nimeti. Siz onun farkında değilsiniz ki, soğuk suyun farkında değilsiniz ki. Çünkü sıcak su görmediniz siz. Hele şimdi buzdolapları var, soğutup içiyorsunuz. Bir nimet olarak mai barit, soğuk su, ondan bahsediliyor. O günün şartları artık o zaman o Hira Sultanlığına çekiliyor. Buhari'nin başına doğru olan hadislerde kaç numaralı hadis aklımda değil. Ayşe validemizden rivayet ediliyor. Tahannüs sözüyle kendini muhtelif gecelerde ibadetü taata verme, içini Cenab-ı Hakk'a dökme, yalvarma, yakarma orada. O biliyor bir yönüyle Hazreti İbrahim'in bakiye-i diniyle, büyük bir sultanın dediği gibi, bakiye-i diniyle amel ediyor. Şöyle böyle namazı da biliyor, vahiy gelmemiş. Oruç tutulmasını da biliyor. O Zat-ı Zülcelal'e teveccühü de biliyor. O nasıl bilmez ki onun dışında hünefa var. Onlar bile Allah'ım seni bilsek sana nasıl ibadet yapılacağını ona göre belirleriz diyorlar. Fetaneti azam sahibi, firaseti azam sahibi onu bilmemesi düşünülemez. Ama işi mahiyeti nefsül emriyesiyle esas ortaya koyma. Evvela kendisinin alması onu, tabiatına mal etmesi, ihsaslarına mal etmesi, ihsas ötesi ihtisaslarına mal etmesi, kendinin bir derinliği haline getirmesi, sonra da içinin sesi ve soluğu olarak başkalarına duyurması. Tahannüs. Alemden bir yönüyle halvet diyebilirsiniz. Halvetilik belki de o mağaralara çekilme, ibadet-ü taat yapma, seyri sülükte bir basamak sayılan o iş, o Hazretin, o Hazrete canlarımız kurban olsun. O Hazretin o tavrından herhalde mülhem, istinbat edilmiş. Nice halvetiler vardır. Yani sizin o İsmail Hakkı Bursevi'niz gibi, öbür taraftaki Alusiniz gibi, beri tarafta İbni Beşiş veya Meşiş'iniz gibi, Mağrip ülkelerinin sultanı, onun yetiştirdiği nadide, abide insan Hasan Şazeli gibi insanlar. O halvetin bütün varidatına mazhar olarak sonra celvet ufkuna yürümüşler.
Cenab-ı Hak'tan aldıkları işaretle, imayla o ufka başkalarını ulaştırmak için koşmuşlar. Demek ki insanlığın iftihar tablosunda. O Hira Sultanlığı da bir yönüyle vahyin temadisiyle kesiliyor. Efendimizin daha sonra Hira Sultanlığı'na suud ettiği. Efendim ona suud etme demek de doğru değil yani. Benim onun hakkında ifadelerimi bile bir terbiye endazından geçirme lüzumunu duyuyorum. Çünkü onun suud etme ihtiyacı yok. O suud ufkundan neşet etmiş. Yükselmenin zirvesinde neşet etmiş. Ama bir halvet denebilir yani ona. Kutsal halvet diyelim ona. Hira Sultanlığında kutsal halvet. Onunla baş başa olduğunu tam daha derinlemesine duyma. Duyuyor, derinlemesine duyma. O ızdırap vahyiyle gönlünün donanmasını netice veriyor. İkra bismi rabbikellezî halak diyor. Öyle bir sultanlık ki sultanlara taç giydirecek sultanlık. Buradan aldığı mesajı harfiyen yerine getiriyor insanın iftihar tablosu. Bu ızdırap. Izdırar yok gördüğünüz gibi, ikiz yok burada. Ama bir yönüyle de nasıl yapsam ben bu insanların elinden tutsam, sahili selamete çıkarsam, bataklık içinde çırpınmadan kurtarsam bunları. Belki böyle sebeplerin bu mevzuda el vermediğini görünce de o zaman belki bir ızdırarda yaşıyordu. İnsanlığın iftihar tablosu. Bu duyguyu onunla paylaşan ne kadar insan vardı? Bilemeyiz de onları. Hazreti Ebu Bekir'i o ufka açık görmek isterim ben. Çocuk olmasına rağmen Hazreti Haydar-i Kerrar, damadı Nebi, Aliül Mürteza'yı o ufka açık görmek isterim şahsen. Bir de o Hadicetül Kübra, büyük kadın. Kadınların sultanı. O meselenin sonra manevi, göklerdeki sultanlığa dek bir sultanlığa ulaşmasını görmemesi, o da onun hasbiliğinin ayrı bir derinliği. Asıl fazilet odur. Yap, et, eyle, tohum at, tımar et. Tam filizler başını topraktan çıkaracağın, Allah'ım kendime bir hisse çıkarırım bundan. Şimdi benim vazifem bitti, beni artık alabilirsin. Hatice validemiz böyle bir mülahazanın kahramanı. Bilmem ki onu takdir edenler de bu enginliğiyle tanıyorlar mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den on beş diyorlar, belki on üç, belki on dört yaş.
Efendim, Bi'set-i Seniye'nin sekizinci senesi olduğuna göre Efendimiz kırk sekiz yaşındayken, e, o mübarek validemiz de yeni altmış yaşına girmiş. Daha yaşayabilirdi. Hem Efendimiz'i yetim bıraktı. Efendimiz dört sene küsür ay yetim yaşadı. Onsuz yetim. Ebu Talip de bıraktı gitti. Bir de bir sürü yetimin başında Efendimiz kendisini buldu. Kızları vardı. Evet, ızrar ve ızdırap bunlar bizim yitirdiğimiz şeylerdir yani. Soyumuzda bunlar yaşanmıştır. Milletimiz bunları yaşamıştır. Zannediyorum. Cephelerde ölmüşler İstanbul'un fethine kadar. Düşünün bir kere Fatih sefere çıkarken rahmetullahi aleyh rahmeten vasiaten. Evet. Murat Hudavendigar cephede şehit olmuş. Ve attan inmeye söz demiş arkasındakilerine. Yani ilahi kelimetullah yapın. Yani elinizde meşale dünyanın dört bir yanına koşun. Yani mumu sönmüş insanların mumlarına ışık yetiştirin. Öyle anlayın. Maddi kılıç kınına girdikten sonra hakaikin elmas kılıçları, düsturları medenilere galebe ikna iledir. Akıllarına hitap ederek, nöronlarına girerek, kortekslere her gün bir şey, bir dosya yerleştirerek onlarda yukarılara doğru bir mahiyet değişikliğine sebebiyet verme. Onlara manevi mutasyonlar yaşatma. Yeriniz burası değil sizin. Cismaniyet değil, hayvaniyet değil. Ondan çıkmanız, sıyrılmanız, kalp ve ruhun dereceyi hayatını paylaşmanız lazım. Yapılacak şey bu. Aynı durum onlar için söz konusu olsaydı, bir konjonktör onun öyle olmasını gerektirseydi onlar da öyle yaparlardı. O gün öyle yapılıyordu. Evet, onlar da birer ızdırap kahramanıydı. Hatta böyle düşününce size değişik vesilelerle hep arz etmişimdir. O sultanların şu kadar milyon kilometrelik bir şeyde nasıl olmuş o şu kadar yani iki yüz milyonu aşkın o insana koskocaman bir coğrafyada atın üstünde uçak yok, tank yok, gemiler yok, denizaltı yok. Nasıl Allah'ın izni inayetiyle başa çıkmışlar. Bir sulh dönemi, bir sulh adacı haline getirmişler o sınırları. Izdırapsız olamaz bu. Onun için diyorum ki Kanuni Cennet Mekan Aleyhi Rahmet ve Gufran Hazretlerinin bir günlük ızdırabını bu Kıtmir'in zannediyorum yetmiş senelik hayatına taksim etseniz öldürür onu.
Öyle bir ızdırapla o. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar sürekli nasıl etsek gibi kırılma yaşanmasa, nasıl etsek gibi çözülme yaşanmasa burada, ağlamaları dindirsek, inlemeleri dindirsek ve aynı zamanda o itila dönemini de devam ettirebilsek. Koskocaman bir tarihi miras, şuur altı zenginliğiyle, hususiyle alemin de bize bağlı dünyanın da belli ölçüde gözümüzün içine baktığı bir dönemde hiçbir şey yapamama, derleyip toparlayamama bence öyle bir ızdırap kaynağı ki bu mevzuda ızdırap duymuyorsak işin doğrusu bize ait çok önemli şeyleri kaybetmişiz demektir. Evet. Belki bazıları hayret ederler. Fazla değil mi bu? Size gördüğüm bir hikayeyi anlatalım. Gördüğüm hikaye. Bizim Anadolu'daki kılık kıyafet giysileriyle biraz da yaz gününde tam başı kapalı, vücudu kapalı oturuyor bir sandalyede. Gördüğüm bir şey bu. Bir de işte günümüze göre işte nasıl giyiniyorsa öyle giyinmiş yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifte ifade buyurduğu gibi kâsiyatun ariyat. Giysili ama fakat çıplak. O tam giysili kadının yanına geliyor, diyor ki Allah aşkına sen terlemiyor musun bu halinle? Hemen o bacı nasıl lafı yapıştırıyor ona? Sen de diyor Allah aşkına üşümüyor musun bu halinle? Evet, ben ızdırap çekenlerin haline neden yani bu adam? Hani Yaşar Hoca böyle vaaz ederken hıçkıra hıçkıra ağlıyor da birisi, o adam niye pis pis ağlıyordu? Şimdi ona denecek şey de şudur. Acaba sen niye öyle pis pis sükût içinde duruyorsun? Utanmıyor musun? Kalbinde zerre kadar ızdırap olsa, neredeydik, nereye düştük? Onun ızdırabı olsa, o çaresizliğin vicdanda yaşanan ızdırarı olsa, sen de öyle yapacaksın. En azından ona ses katacaksın. Davud'un sesine ses katacaksın. Davud'un sesine ses katacaksın ki ondan Süleymanlık çıksın. Evet. Davud blokajı üzerinde Süleymanlık tahtı hükümferma olmuştur. Tıpkı onlar da bizim Yavuz'la Kanuni'ye benzer yani. Biri Davud, biri Süleyman. Allah'ın rıza ve rıdvanı hepsinin üzerine olsun. Allah bizi de o rıza ve rıdvana giden yola hidayet buyursun. Sırat-ı müstakim o yolun adı. Başınızı ağrıttım değil mi? Kusura bakmayın.
Kendime dertli diyemem ama dertsiz dersem yalan söylemiş olurum. Dertli, tam dertli olsaydım ölmem lazımdı. Ölmediğime göre tam dertli değilim.